Yanımızda Duygu ve Gürkan var. Birazdan da Öykü gelecek. Öykü 3 yaşında.
Evet.
Evet. <laughs> Allah bağışlasın.
Amin.
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık evlisiniz?
4.
Aa ne güzel. Hiç beklemeden çocuk geldi öyle mi?
Evet. Zaten Duygu'yla 7 yıllık bir ilişkimiz vardı. Onun sonucunda evlendik ve düşünme gereği duymadık.
Peki nasıl tanıştınız?
Arkadaş vesilesiyle oldu.
Genelde anneler
Tabii bunun üzerine...
Ama sen her şeyi anlatırken Duygu'nun ağzının içine bakıyor değil mi? Bir hata yapmamak için falan falan yani. Evet, arkadaş vesilesi.
Evet.
Birisi dedi ki sizi birbirinize mi yakıştırdı?
Evet.
Modern görücülük.
Bizim ortak arkadaşımızdı aslında. O kişi bizim ortak arkadaşımızdı.
Tamam.
Benim 4 yıldan beri arkadaşımdı. Eşimin de benden hani belki de 5-6 yıldan beri arkadaşıydı. O arkadaşımın sayesinde biz o zamanlar internet aracılığıyla diyeyim tanıştık biz. O normal arkadaş olduk. Ben onun kız arkadaşıyla görüştüm. Benim erkek arkadaşımı biliyordu falan. Sonra baktık biz onlardan ayrıldık. Sonra birlikte olduk, evlendik.
Mutluluğu uzaklarda arama felsefesiyle.
Aynen öyle.
Evet.
7 yıl birliktelikten sonra evlendik. 11 yıldır da birlikteyiz.
Peki bir evlenme teklifi böyle büyük bir vukuat oldu mu?
Oldu tabii.
Öyle mi?
Ben artık 7 yıldır birlikte olduğumuz için her hafta sonu buluştuğumuzda bir evlenme teklifi bekliyorduk. Artık herhalde olur diye. Sonra neyse askere gitti geldi artık. Sonra ben işe gidiyordum. Bana izin al dedi. Buradan da eğer duyarlarsa ilk defa duyacaklar. Yalan söylemiş oldum çünkü.
4 sene geçmiş, boş ver, kim hatırlayacak ya?
<laughs> Ay. Sonra izin aldım iş yerinden. İşte şu elbiseni giy, bu elbiseni giy falan, sinemaya gideceğiz, oradan yemeğe gideceğiz dedi. Yemeğe ben Bursa'dan geliyoruz biz. Mudanya'da bir balık restorantında bir balkonda bir masa ayarlattırmış. Güller, konsept falan, fotoğrafçı tutmuş, kameracı tutmuş falan. Sonra bana bir dijital fotoğraf makinesi çok istiyordum o zamanlar, onu almış. O gelince ben dedim ki artık fotoğraf çekmelerine gerek yok dedim ama evlenme teklifi beklemiyorum hala. Çünkü fotoğraf makinesini gördüm, herhalde hediye o çünkü dedim. Sonra neyse sen dedi arka tarafta bak kuşlar dedi ekmek yiyor, istersen onu fotoğraf çek dedi. Tam çekerken tekne geliyordu. Bir pankart, işte meşaleler, çatapatlar falan.
Allah be! Masrafa bak be! <laughs>
Sonra o pankartta da şey yazıyordu. Hiçbir şeye değişmem, aşkla bakan gözlerini benimle evlenir misin Duygu? Evlenme teklif etmeden ben o yazıyı okur okumaz evet diye parmağımı <laughs> uzattım ama yüzük de yok ortada.
Sonra neyse sonradan yüzükler takıldı öyle.
Ya çok güzelmiş ya.
<chuckles> Aynı sene içerisinde evlendik zaten.
Peki, iyi bir baba mı?
Çok.
Peki kim daha iyi tanıyor?
Tabii ki annesi.
Öykü'yü.
Tabii.
İsmini kim koydu?
Birlikte.
Birlikte koyduk.
Öncesi...
Bizim öykümüz olsun. 7 yıl birlikteydik. Bizim öykümüz olsun. İsmi Öykü olsun.
Süpermiş. Hadi bakalım. İkinci çocuk olursa ne koyacaksınız?
Bilmem.
Roman.
Destan.
Masal. <chuckles> Ben kısmet.
Masal.
O zamanki ruh hali.
Kısmet de güzel isim. <laughs> Peki, süper sohbet.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Öykü'yü çağıracağım. Sizi de yerinize uğurluyorum. Çok büyük alkış. Ve karşınızda hanımlar beyler Öykü. Ben Öykü'yü bunlardan biri zannettim. Hoş geldin. Bunlar kim?
Bebek.
Anam, ne oluyor?
Yani İlker tanımıyor musun? Bebek tabii ya.
Tanıyorum canım, tanıyorum. Gel böyle otur, anlat bak.
Ne? Konuştu mu?
Şu mikrofonu alabilir miyim hocam?
Bu yaptı, bu yaptı.
Aha!
Hangisi yaptı?
Baba dedi.
Gel gel. Kim bunlar? Bir tanıt bakayım, anlat bana.
Bebek.
Bebek mi? Niye getirdin bunları?
Kalmak için.
Efendim?
Kalmak için.
Dedin ki madem ben kayıyorum onlar da kaysın dedin, öyle mi? İsimleri var mı bunların?
Bebek var.
Bunun adı Bebek, öyle mi? Peki ya bunun adı?
Onda da aşağısı mı?
Ayşe mi? Olsun, çok güzel bir isim.
Bunun adı ne olsun?
Bunun adı da işte Fatma olsun. Ayşe ile Fatma. Olur mu? Peki sen ne yapıyorsun bebeklerle? Ne oynuyorsun?
Besliyorum.
Evet, nasıl besliyorsun? Biberonla besle bakalım bir, nasıl oluyormuş o? Çok basitmiş ya. Peki ne içiyor bebek şu anda?
Süt.
Süt mü?
Evet.
Bebekler süt sever mi?
Şöyle.
Bu ağlıyor gibi geldi bana.
Ağlıyor şimdi de. O da bir de konuşuyor.
Gerçi bu da emziriyormuş gibi oldu.
İlker Bey yakıştı yakıştı.
Teşekkür ediyorum. Hadi biraz uyutalım mı şimdi?
Baba.
Nasıl uyutuyorsun? Koy böyle yatır. Ha. İkisinin üstünü beraber örtelim. Tamam mı?
Tamam, gel biz şurada sohbetimize devam edelim. Onlar uyusunlar. Peki sen ne yapacaksın bize? Bale mi yapacaksın?
Hı, bale yapacağım.
Hazır mısın bale yapmak için?
Hazır.
Sahneye geçelim mi?
Geçelim.
Ve alkışlarınızla Öykü! Gel. Öykü için 10 numara.
5 yıldız!
Bak şimdi. Şuradaki kameraya de ki ödüle gidiyoruz de. Tamam mı?
Tamam.
Hadi söyle, ödüle gidiyoruz.
Ödüle gidiyoruz. Baba! Baba!
Ödüle gidiyoruz.
Ödüle gidiyoruz.
Anneyi mi daha çok dinliyorsun, babayı mı?
Anne daha çok. Anne nerede çocuğum baba düşecek.
Ya kafadan babayı düşürdüm.
Baba! Evet evet, baba düşün buna.
Gel peşin düşür.